Ben Güven İslamoğlu, Yeşil Doğa programında bu hafta iki değerin çarpışmasını ekrana getireceğiz. Biri doğal değer, diğeri ekonomik değer. Biri su, diğeri mermer. Bursa Uludağ'a gideceğiz. Uludağ'ın eteklerinde birçok su firması var. Aynı zamanda Uludağ'ın eteklerinde birçok maden firması var. Ama Uludağ aynı zamanda da büyük bir su havzası. İşte bu hafta bunu ekrana taşımaya çalışacağız. Köyler ayaklandı. Su havzalarında maden ocakları açılması bazı köylerin sularını kullanılmaz hale getirdi ve bunun için mücadele veriyorlar. Ancak diğer taraftan da maden çok büyük bir ekonomik girdi, durdurmak mümkün değil. Bu hafta bunu işlemeye çalışacağız. Hem mermeri hem su kaynakları, aynı zamanda Uludağ'a yapılmak istenen teleferiği de gündeme taşıyacağız. Bursa'nın incisi Uludağ zor günler yaşıyor. Zirvesinde kar, eteklerinde su yok. Barajlardaki su seviyesi de giderek düşüyor. Bölgenin su kaynağı Uludağ, Bursa'yı beslemekte zorlanıyor. Dağın çevresi su firmaları ve maden ocaklarıyla çevrili. Çeşmeler şehri Bursa'da akan çeşme kalmadı. Verimli ovaları binalarla doldu. Nehirleri sudan çok ağır metal taşıyor. Yeşil Bursa betondan bir yer haline geldi. Şehir ovadan, Uludağ'ın eteklerinden yukarı tırmanmaya çalışıyor. Yeşil Bursa'da Bursalı nefes alamıyor. Uludağ zirvesinde milli park alanında çarpık, özensiz, doğaya zıt kayak tesisleri yapılıyor. Tesislere kayak pist alanı açmak için ağaçlar kesiliyor. Bu tesislere daha fazla insan taşımak için de var olan teleferik hattı yenileniyor. Ancak teleferik hattı içinde yine ağaçların kesilmesi gerekiyor. Bir kısmı kesildi ama çevrecilerin müdahalesiyle teleferik hattı mahkeme kararıyla durduruldu. Bursalı'yı Uludağ'a taşıyan eski bir teleferik hattı vardı. Türkiye'nin ilk teleferik hattıydı. Bursa Belediyesi elli yıl önce yapılan bu hattı söktü, yerine daha hızlı ve modern bir hat inşasına başladı. Proje bittiğinde sekiz buçuk kilometrelik hat dünyanın en uzun teleferik hattı olacak.
Şu anda Uludağ'a yeni bir teleferik sistemi yapılıyor. Bursalılar aslında e, Uludağ'ı çok fazla kullanmıyor, çok fazla çıkmıyorlar. Yani daha doğrusu Uludağ e, Bursa'dan turizmden fazla gelir elde edemiyor. E, çok az bir oran, yüzde bir buçuk, yüzde iki civarında bir Bursalı. E, o da piknik amacıyla gelip gidiyor. Yani aslında çok fazla da Bursalılar Uludağ'dan yararlanmıyor. Belki bu teleferik sistemi buraya daha fazla insan taşıyabilir. bin dokuz yüz elli yedide bu hattı açmışlar. Bunlar İsviçreliler açmış bu hattı. beş yıl sürmüş. bin dokuz yüz altmış iki altmış üç yıllarında da Bursalıların uzun yıldır, altmış yıldır kullandığı teleferik sistemini yapmışlar. Şimdi o sistem kalktı, yerine bu yeni sistem yapılıyor. Ama o zamanın e, mühendisleri bu teleferik sistemi yaparken şunu demişler: Bursalılar bir teleferik sistemi kazanıyor ama e, bir ormanı kaybedebilir demişlerdi. Daha sonra Milli Park ilan edildikten sonra işte Uludağ'ın son halini görüyorsunuz. Neredeyse e, on sekiz on dokuz tane otel aynı bölgede büyük bir baskı oluşturmuş durumda. Şimdi yeni bir teleferik sistemi var. Bu teleferik sistemiyle daha fazla insan e, Uludağ'a taşınacak ama buna bazı gruplar, bazı çevreciler bu teleferik sistemine karşı çıkıyor. Karşı çıktıkları noktada e, geçtiği bölgeler konusunda. Ancak eski hat Sarıalan Yaylası'na kadar geliyor. Oradan dolmuşlarla dağa çıkılıyordu. Teleferiğin Sarıalan'dan oteller bölgesine devam etmesi için orman içinden geçen dört kilometrelik yeni bir hat açılması gerekiyor. İşte bu nokta problemli. Yüklenici firma teleferiği yüksek direklerle ağaçların üzerinden geçirmek yerine ağaçları kesip alçak direk kullanmayı tercih etmiş. Kısa zamanda dört bin ağaç kesmişler. Çevre örgütleri teleferiğin ağaçları keserek ilerlemesine itiraz ederek mahkemeye başvurmuş. Mahkeme çevreci örgütleri haklı bulmuş ve projeyi durdurmuş. Şimdi eski teleferik hattını yenilediler. Ee, yeni teleferik hattında yaşıyorlar.
Evet.
Daha fazla insan taşıyacaklar. Turizmden daha fazla faydalanacak Uludağ. Aynı zamanda belki de daha az araba yukarı çıkacak. Karbon salınımı daha az olabilecek. Aslında baktığınızda bir çevreci bir yanı var teleferiğin. Ama bunun karşılığında bir şeyi almanız gerekiyor. Onlar da bu ağaçları almışlar ve devam ediyorlar. Siz buna karşısınız.
Evet, kesinlikle karşıyız. Karşı olmamızın ana nedeni kesilen ormanların ve uzun süredir yaşayan bu Uludağ göknarlarının kaybolması. Zaten şu anda yürütmeyi durdurma var ve bu yürütmenin durdurmanın sonucunda da kesim durmuş vaziyette ama kesilenler gitti. Şimdi onlar için gerçekten çok Can yakıcı bir durum ve onların bir daha telafi olması da mümkün değil. Şimdi önemli olan şu andan itibaren diğer alanları kurtarmak. Bununla ilgili tabii ki belki teleferik gerçekten çok modern bir ulaşım aracı ve zararsız bir ulaşım aracı, ancak yani bunu yaparken de fayda zarar oranını çok iyi dengelemek lazım. Şimdi burada onu yaparken burada ağaçları yitirmek ne kadar doğru, bunu düşünmek lazım. Bunun paralelinde, o teleferin paralelinde oluşacak olan bir sürü yapılaşmalar var. İşte otoparklar ya da işte oteller. Çünkü şu andaki otel bile, yani şu otel yoğunluğu bile birçok dünyadaki milli parktan daha çok fazla. Gerçekten çok fazla.
kırk ağaç kesilecek dediler bölgede. Yani Sarıalan oteller bölgesi arasında kırk ağaç teleferik havadan gidecek dediler. Yüksek direklerle. Sonra bu projeler yılan hikayesine döndü. Değiştirildi, değiştirildi ve en son işte habersiz bir şekilde kesim başladı ve işte e, Bursa Barosu Doğader'in e, açtığı davayla yürütmeyi durdurma kararı alındı. Biz diyoruz ki ya e, Bursa şu anda şehir merkezine gidecek teleferik ve e, binaların üstünden gidecek. Binaları yıkmayacaksın, yıkmayacağınıza göre Bursa merkezinden Uludağ'da niye ağaçları kesiyorsunuz? Ağaçlar kesmeden de ağaçların üzerinden gidebilir. kırk metrelik bir direklerle ağaçlar gerektiği yerde üstten budanarak gidebilir. Ve burası Milli Park. Yani Milli Park kanunları çok, e, elli beş sene önce Milli Park ilan edilmiş Uludağ ve Milli Park kanunlarına göre genelkurmay dışında hiçbir tesis kullanılamaz, kurulamaz, işletemez ve bir ağacın dalını dahi kesemezsiniz. Milli Park insan müdahalesi olmayan,
E, yol boyunca bir sürü şey var, bina var.
Ne yazık ki, ne yazık ki işte e, Milli Park kanunları Uludağ'da hiçe sayılıyor. E, göz yumuluyor. Biliyorsunuz şu anda oteller, birinci oteller e, bölgesi de e, ruhsatları kayak evi ya da onun deposu olarak görünüyor. Hiçbirinin e, işletme, otel işletme ruhsatları yok.
Milli Park olmasına karşın Uludağ'da özensiz, doğayla uyumsuz çok fazla yapı var. Milli Park ruhuna uygun değil. Milli Parkı bu bağlamda Milli Park konseptine çok uymuyor. Manzara onu gösteriyor. Teleferik Milli Park'a baskıyı arttırabilir. Ancak Bursalılar ulaşım zorluğu nedeniyle Milli Park'tan çok fazla yararlanamıyor. Konukların sadece yüzde ikisi Bursa'dan geliyor. Hızlı teleferik ile bu sayı dört beş katına çıkabilir. elli beş senedir bu kürek elinizde.
<laughs> elli beş senedir şey kar mı kürüyorsunuz?
Elimde kürek. Kar kürüyorum, temizlik yapıyorum, çalışıyorum. Böyle ömrümüz geçiyor.
Hiç, ya yaş kaç?
Yaş yetmiş beş.
O yüzden böyle dinç kalmışsınız.
E çalıştığım için dinç kalıyorum, evet.
Çalıştığım dinç kal. <laughs>
Her ihtiyar böyle çalışacak. Evde otururken iki tane şişim var, bir yumağım var. Burada da kar, yazında temizlik, süpürge. Bunca senedir dağdayız.
Peki bu, bu şimdi kar kürüyorsunuz ama kar yok. Artık bu sene ilk defa mı oluyor?
Kar yok, hiç yok. elli beş seneden beri bu dağdayız. Bu zamanlar iki metre kar olması lazım.
Siz elli beş senedir ilk defa mı böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz?
İlk, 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 ilk.
İlk defa. E size iş çıkmadı işte, doğa hemen eritti götürdü.
Yok, iş çıksın. Keşke olsun da bereket ekin.
Bereket yani.
Tabii kar bereket. Kar olursa suyumuz olur, ekinimiz olur, her şeyimiz olur. Kıtlık olur kar olmazsa. Senelerdir devletin kiracısıyız. Allah da bize bu yeri verdi ama sonunda yine devletin, bizim değil.
Geri alacaklar mı?
E tabii tabii burası milli park.
Hmm.
Milli park.
Siz işletiyorsunuz.
Biz, biz işletiyoruz.
Evet, herkesin beklentisi farklı. Ortak bir yol bulunmalı. Peki ağaçlar kesilmeden bu iş yapılabilir miydi? Aynı firma Ordu Boztepe'de yapmış. Hattın altında alçak ağaçlar görülüyor. Karadeniz'in fırtınalarında iş görüyorsa burada da görmesi lazım. Uludağ Milli Parkı bitki ve hayvan çeşitliliği açısından çok zengin bir bölge. otuz iki endemik tür var. Yani dünyada sadece bu bölgede yetişen bitkilerden söz ediyoruz. Bu nedenle burası Milli Park. Bu ağaçları kesmek nedenlerden birini ortadan kaldırmak demek. Doğaya çıktığınız zaman tabii her taraf size ağaç gibi gelebiliyor ama şu küçük çam ağacına bakar mısınız? Yani bunu buraya kimse dikmedi, ekmedi. Kendi burada yeşermeyi başarmış. Bu kayanın içinde başarmış. Geçerken de insanı e, etkiliyor gerçekten. E, saygı duyuyorsunuz mücadelesine. Ama şu hale gelince e, bazen bazı projeler nedeniyle hiç gözünüzü kırpmadan kesebiliyorsunuz. Ama işte hayatın başlangıcı böyle oluyor bu ağaçların.
Bursa çevre örgütleri de teleferiği istiyor. Aslında istemeyen yok. Ama hattın eski telesiyej hattından gitmesinin daha uygun olacağını düşünüyorlar. Şu anda çevrecilerin bahsettiği telesiyej hattını görüyorsunuz. Eski telesiyej hattını görüyorsunuz. Bir kazadan sonra kullanılmamış. Böyle bırakılmış. Zaten açılmış bir alan. Aynı bu şekilde açıyorlar. Teleferik hattını bu şekilde açıyorlar. Ormanmış. Ormanı ortadan ikiye bölmüşler. Bir hat açmışlar. Şimdi bu bölgede yukarıda direkleri görüyorsunuz. O direklerin bulunduğu bölgeden de tepeyi kullanarak, ormanı yararak direkt olarak e, oteller bölgesine ulaşmaya çalışıyorlar ama oradan buraya da bir hat var. Buradan bu tarafı dolanarak da gidebilirler. Ancak iki kilometrelik bir mesafe daha kat etmeleri lazım. Bu da e, ek maliyet demek. Ama ek maliyet en azından e, dört beş bin ağacın kesilmesini engelleyebilir. Çevrecilerin önerisi şu. Siz oraya kadar getirdiniz, tamam, teleferik hattını oraya kadar getirdiniz, çok güzel. Oradan böyle kestirme bütün ormanı yararak gideceğinize daha önce yarılmış olan şu bölgeyi kullanarak buradan dönerek gidin. Evet, ek maliyeti olacaktır ama ekosistem için önemli. Hiç olmazsa dokunulmamış ormanları e, dokunulmamış olacak. Orası bakir kalacak. Burası zaten açık bir alan olduğunu söylüyorlar. Aslında mantıklı. E, aklı da mantıklı geliyor. Burada böyle bir alan varken, atıl alan varken bu bölge kullanılabilirdi.
Kesinlikle şu hatta itirazımız olmadı çünkü eski kullanılan, eski açılan hat kullanıldı. bin dokuz yüz altmış üç sene, elli sene önce açılan hat kullanıldı. Ve biz burayla ilgili hiçbir şey e, müdahale bulunmadık. Sadece e, itirazımız şu Sarıalan Oteller Bölgesi arasındaki ağaç kesimine. E, bu şekilde ormanın içinde beş bin ağaç katledilecek şekilde bir hat açmaya çalıştılar. Mahkeme kararıyla bu durduruldu. Biz de diyoruz ki Sarıalan bölgesi, karşıdaki olan bölgeden eski kullanılmayan T S J hattı, Çobankaya hattı kullanarak buraya gelebilir. T S J burada bir aktarma daha durağı ve buradan ikinci gelişine gidebilir.
Umarız daha fazla ağaç kesilmeden bu sorun çözülür. Aslında ortada çözülmeyecek bir sorun yok. Yeter ki taraflar iyi niyetli olsun. Haftaya bir başka yerde, bir başka hikayede birlikte olacağız. Siz de çevre dedektifi olabilirsiniz. Çevrenizdeki sorunları bize yazabilirsiniz. Beraber çare bulmaya çalışırız. Bulamazsak bir farkındalık yaratırız. Yeşil Doğa et C N N Türk nokta com nokta T R adresinden bize ulaşabilirsiniz.